Koronavirüs tüm dünyamızı değiştirdi. Çalışma hayatımız da buna dahil. İş alanlarında çalışanlarımızın sağlığını korurken üretim kapasitemizin de düşmesini istemiyoruz. Peki ama nasıl olacak? Çözüm Makina bunu mümkün kılmak için yanınızda. Geliştirdiğimiz sistem sayesinde çalışanlarınız arasındaki mesafeyi ve maske kullanımını yedi yirmi dört kontrol ediyoruz. Belirlediğiniz protokole uyulmayan alanlara sesli ve ışıklı uyarılar göndererek kontrolü ve caydırıcılığı arttırıyoruz. Yaşanan ihlalleri raporlayarak web arayüzü ve mobil aplikasyonla sürekli ulaşılabilir hale getiriyoruz. Enfekte çalışan bulunması durumunda ise geçmişe dönük ihlal taraması yaparak risk altında olabilecek kişi ve alanları belirlemenize yardımcı oluyoruz. Bu sistemle üretim kapasiteniz düşmeden güvenli bir çalışma ortamında fabrikanız saat gibi çalışmaya devam etsin. Çözüm Makina. Geleceğe dair çözümler.